Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar demek istiyorum. Yine çok güzel bir cuma günü. Çok ılık bir hava var. Kapalı ama ılık ve tüm sarı yapraklar önümüzde yığılmış durumda. Gülsüm, öncelikle bu sarı yapraklar neler çağrıştırıyor sende gerçekten derinleşirsen?
Sarı yapraklar sonbaharı. Sonbahar artık hani doğum, büyüme, olgunlaşma ve ölüm diyoruz ya. Artık olgunlaştıktan sonra o yeşilliğinden sonrasında dökülmesi artık ölüme doğru giden, yani toprağa düşüyor ya. Hani artık toprakla hemhal oluyor ve sonunun geldiğinin farkına varıyor.
Bir süre sonra toprak içeri alacak, dağılacak.
Bir süre sonra da gerçekten yok olacağını öyle hissediyorum.
Evet, çok güzel ifade ettin. Zaten baktığımda çağrıştırıyor gerçekten. Şu an ağaca dönüp baktığında da zaten dökülmek üzere olanlar kalmış. Bir süre sonra çırılçıplak kalacak ağaç. Böyle işte, eğer bulutsan, kişideysen, ayrı bir varlık, muhtariyet hissindeysen işte bu yapraklardan hiçbir farkın kalmayacak. Ama aslında belki de bu toprağa köklenmiş ağacın kendisi olduğunu fark edersen nice nice yaprak, nice nice dal, belki kabuk vesaire hepsinin sen olduğunun farkındalığı sende oluşacak.
Peki ağaç farkında mı yaprağın düştüğünü?
Ağaç farkında mı yaprağın düştüğünün? Sence farkında mı? Ya da yaprağın ağaç için bir önemi var mı çok fazla?
Bir önemi var mı?
Derinleşmek lazım tabii bu konuda. <laughs> Canlar derinleşsinler. Güzel soruydu. Bugün inşallah Abdülkadir Geylani'den çok güzel bir söz üzerine kısa bir okuma yapacağız. Evet, Mert'e vereceğim sözü önce. Şöyle söylemiş Abdülkadir Geylani Hazretleri. Sufilerin yolculukları Hakka kurbiyet ülkesinde son bulur. Tekrar etmek istiyorum. Sufilerin yolculukları Hakka kurbiyet ülkesinde son bulur. Şimdi öncelikle senden istediğim kelime kelime söze bakman. Önce Sufi kelimesine bakacağız. Sufi sence ne demek?
Aslında şöyle düşüneyim ilk başta. Yani ben de çağrıştıran hoş bir şeyler yani. Hoş sohbet, hoş muhabbet. Hep hoşluk yani böyle bir
Ilık ılık, güzel muhabbetlerin, hakka hakikatine dönük muhabbetlerin döndüğü bir ortamdaki insanlar gibi.
yani aynen sürekli deniz kenarındasın gibi yani olur hani insanlar hani tatil yapıyormuşsun gibi modunda hani öyle sufi.
<laughs> Güzel. Evet, Sufiler. Evet.
Ama kelime anlamı tasavvufta nefis mücadelesi sürdürmekte olan müritlere veya mücadelesini tamamlayan kemal ermiş olanlara sufi denilmekteymiş.
Evet. Aslında tamamen kemale erme yolunda olanlara aslında yolculuğun kendisinde hareket halinde olanlara aslında Sufi deniyor ki Abdülkadir Geylani Hazretleri onların yolculukları Hakka kurbiyet ülkesinde son bulur diyor. Şimdi sana da Gülsüm söz vereceğim. Sufilerin yolculukları diyor. Sen Sufi misin sence? Bir yolculukta mısın? Ne hissediyorsun bu sözle beraber kendinde, bu kısmıyla özellikle ilk iki kelimeyi bütünleştirirsen?
Şimdi hani Mert'in de söylediği gibi tasavvuf yolunda nefis mücadelesini yapan ya da nefis mücadelesi yaptığını, bu yolculukta olduğunun farkında olanlara mürit deniyordu. Ama bu mücadeleyi yapıp artık kemale erenlere sufi deniyor.
Kemaline doğru, evet.
Ben kendimi tabii ki de sufi kıvamında mümkün değil görmem.
Evet.
Hani belki kısmen mürit olarak naçizane bir yerlere kendimizi koyabiliriz belki.
Evet. Evet.
Koyma çabasındayız. Ama o kemalata ulaşmak, işte o hani dediği gibi o denizin kenarındaki o dinginlikte, o durulukta, o saflıkta olabilmek.
Belki yolculuğun son duraklarını orada geçmek yani.
Aleme de öyle bakabilmek.
O kemalle seyrederek yürümek belki.
Ömrümüz yeter mi?
Evet Mert, bir şeyler diyecektin galiba.
Ömrümüz yeter mi bilemiyorum.
Şey diyecektim şimdi, her mertebenin ayrı bir yolcu olabilir bence. Öyle düşündüm yani. Hani şimdi çünkü emmare olmasa bu kadar lüks arabalar, bu kadar lüks gemiler, ne bileyim evler, yatlar, hayatlar olmaz.
Ya tabii ki. Tabii. Olmazdı.
Ve bu da tabii ki de bu da Allah'ın bir hikmeti. Ya öyle şaşalı, o kadar şaşa ve güzel bir görsel şölen var ki şu an dünya üzerinde.
Evet, evet. O çok önemli renklerden bir tanesi zaten. Evet. Evet.
Herkes kendi
Bilincine göre renkleniyor ve şekilleniyor.
bilincine göre kuvvetlenmeye çalışıyor. Yani artık sufi demeyelim onlar. Onlar artık kendi mertebesine en yükseğe ulaşmaya çalışıyorlar.
Herkes kendi mertebesinde. Zaten hep söylüyoruz ya, bilincin neyse ona göre bir seyrin oluyor.
Aynen.
Dolayısıyla o yelpazedeki bütün renklerin aşikar olması gerekiyor ve aslında her şey Merkez Efendi dediği gibi yerli yerinde, ne altın üste üstün alta bir hükmü var. Çünkü olması gerektiği gibi her şey, dediğin gibi o renklerin olabilmesi için zaten farklı bilinçlerin olması gerekir ki farklı bilinçler dediğimizde de farklı farklı muhtariyetisiyle kendine dönük hüküm verebilen aslında varlıklar da yok.
Aynen.
Sonuçta tüm seyir kendinden kendine. Bunu da sürekli olarak ifade etmeye çalışıyoruz. Evet Gülsüm, sözü tekrar sana veriyorum. Sufilerin bu yolculukları Hakka kurbiyet ülkesinde son bulur diyor. Öncelikle niye burada Rahman'a kurbiyet, Rahim'e kurbiyet, Hu'ya kurbiyet, Allah'a kurbiyet denmemiş de Hakka kurbiyet denmiş? Kurbiyet ne demek? Öncelikle biraz oradan alalım. Sonra niye acaba Hakka kurbiyet denmiş?
Kurbiyet, kurban kelimesinden de hani hep bahsetmiştiniz. Kurban yakınlık anlamındaydı. Hakka yakınlık. Şimdi onlar her zerreyi hak olarak gördükten sonra, işte bu hani kemalata ulaştıktan sonra, işte iyilikte kemalata ulaşıyor, ahlakta kemalata ulaşıyor, terbiyede kemalata ulaşıyor ya da olgunlukta, edepte kemale ulaşıyor. Yani bunların tamamındaki bu kemalattan sonrasında hakiki kurbiyete el uzatabiliyor, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ama onlar her zerreyi hak gördükleri için işte Allah demiyor, Hu demiyor, Rab demiyor ya da Rahim, Rahman demiyor da hak diyor. Çünkü onlar her zerrede daim ve kayyum olanın hak olduğunun farkında oldukları.
Peki hak zikrini hangi bilinçte okuyorduk biz?
Mutmainne mertebesinde.
Peki mutmainne mertebesi vücut üzerindeki çakrasal anlamda, nefs mertebeleri anlamında bakarsan nereye geliyor?
Yeşil kalp çakrayı.
Evet, tam ortaya ikindi vakti, yani orta salat noktasına geliyor. Dikkat edersen Emmare, Levvame ve Mülhime üç yersel Ortada kalp, sonra üstünde de Raziye, Marziye, Safiye var. Yani 3-3 tam ortadaki nokta kalp ve Kabe ile bağlantılı olarak hep okumasını yaptık. Ama asgari mutmainneye gelen kurtulur deniyor. Asgari, yani senin oraya adımını hafiften atman gerekir. Aslında Kabe'nin içine hafifçe adımını atmak gibidir orası. Ama mana olarak bakarsan o meşhur ayet-i kerime neydi? Ey mutmainne olmuş nefs, sen razı ve razı olunmuş olarak cennetime gir, salih kullarımın arasına girdi, değil mi? Demek ki mutmainneye girdikten sonra raziye ve marziye bilinç düzeylerini de birim açtıktan sonra gerçekten cennetlere değil, o tevhid cennetine, hakikatine inşallah temas ediyor. Yani aslında kalp dediğimizde biz insanı kamil olan, o hakikatimizle bağlantılı olan manayı anlayacağız. Yani hak boyutu diyoruz ve zikir olarak da zaten hak zikri okunuyor. Hep ne diyoruz? Hak, halka ayna, halk, hakka ayna. İnsan dedin az önce, anda duran ins manasının açılımının birimde aşikare olduğu, açılmaya başladığı alandır kalp çakrasının bulunduğu yeşil olan o alan. Hani Mevlana diyordu ya, iyi ve kötü kavramlarından uzak öyle bir yerde, öyle bir yeşil alanda seninle buluşacağız ki diyordu ya, işte tam da burası. Ve diyor ki Abdülkadir Geylani Hazretleri, Sufilerin yolculukları Hakka kurbiyet, bak kurbiyet vurgusunu özellikle yapmış, ülkesinde son bulur. Bir ülkeden bahsediyor. Eğer bir ülke varsa somut aslında zati boyut için sen bir tanımlama yapabiliyor muydun? Hazreti Ebubekir ne diyordu? Onun idraki idrak edilemeyeceği idrakti. Ama dikkat edersen Sufilerin yolculukları bir ülkede son buluyor. Bir tanımlama yapıyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki Hakka kurbiyet ülkesinde. Kurbiyet eğer anda duran insin kurban olduğu ve ins olarak, yani göz bebeği olarak onun namına seyrettiği bir alansa, bir boşluksa, yani senin hakikatinse, öz Rabbi boyutunsa senin gidebileceğin son nokta neresiymiş o zaman? Evet Mert.
Ben aklıma şey geldi. Bir tane video izlemiştim de bir tane videoda şimdi bir insan var. İnsanın yüzünden kamera var. Uzaklaşıyor, uzaklaşıyor. Önce evleri, sonra bulutları, sonra atmosferi, ondan sonra yıldızları, ondan sonra galaksiyi, ondan sonra Samanyolu'nu falan filan her şey geçiyor.
Evet, çok güzel. Ben de seyrettim, evet.
Kara delikle falan geçtikten sonra tekrar hop kendinde beliriyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kendinde beliriyor. Yıldızlar, galaksiler, DNA, böyle atomlar
Görüntü olarak aynı görüntüye dönük bir görüntü şekli oluşmaya başlıyor. Çok güzel bir pat tekrar aynı noktaya geri dönüyor.
en sona tekrar bir döngüden sonra tekrar kendine geliyor.
Yani bu yılanın kendi kuyruğunu ısırması olarak da bakabilirsin ya da inna lillah ve inna ilahi raciun olarak da bakabilirsin. Mana hep bizi belli bir yere götürüyor zaten. Kısacası senden sanaysa yolculuk, sen vehmi anlamda, izafi anlamda zannettiğin kendinden, Gülsüm'den çıktıkça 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 aslında önce belki bir mürit hissedişiyle, sonra belki bir sufi hissedişiyle, en son kemalatta da kurbiyet sende açığa çıktığında, kurbiyet ne demekti Akile?
Kurbiyet kazanmak, kendindeki nefse ait olanları
Tamamen döktükten sonra, evet sen yeni katıldın.
Tamamen vermek yani. Hani ondan sonraki
Abdülkadir Geylani'nin çok güzel bir sözü üzerine konuşuyorduk. Söz şöyle: Sufilerin yolculukları Hakka kurbiyet ülkesinde son bulur diyordu.
kendi nefsinden ayrılıp o hak yolunda kurban olmak değil mi? Oraya adamak her şeyiyle. Tüm kalan vehmi varlık kalmıyor artık da geriye kalan ona ait olanların hepsi de
Geriye hak kalıyor zaten, haktan başka bir şey yok. Zan olan aradan çünkü hak ve batılın ayrılması manasının açığa çıktığı nokta Arafat'ta Havva ile Adem buluştuğunda niye af gerçekleşsin? Düşünsene. Eğer hak olan kısmı arşın üstündeyse, batıl olan da arşın altındaki rüya hükmünde olan alansa, birim Araf'ta arş sınırına, yokluk sınırına temas ettiğinde anlıyor ki aslında batıl olandaydı. O zaman batıl ve hak ayrılıyor.
birleş
Batılın başını hak gelerek parçalıyor.
kesiliyor, parçalıyor.
Öyle değil mi?
Evet.
Ya da şöyle anlatıyorduk. Yer ve gök bitişikken bizim onları ayırdığımızı görmediler mi? Ya da çok basit bir şekilde şöyle bakabiliriz. Elinde Kur'an var değil mi senin rehberin? Kur'an ne anlatıyor sana? Kur'an temelde seni okuyla başlayan o ayetle ta İzâ câ Nasrullah yani Nasr suresine kadar götürüyor.
Getiriyor.
Efendimiz'e de Hira'da ilk emir okuydu. Ve onun bütün yolculuğu Nasr suresine kadar devam etti. Kur'an okuma süreci bittikten sonra da Refiki Ala dedi, gitti. Değil mi?
Evet.
Hangi yolculuk bu peki? Elinde bir rehber var. Sana sunulmuş, burada akile zannedene verilmiş o rehber ki akileden çıksın diye. Yolculuk nerede bitiyor? İzâ câ Nasrullah ile başlayan Nasr'da bitiyor.
Nas erişince.
Öncesi ne? Tövbe. Orada besmele yoktu.
Tövbe, evet. Yok.
Yani sen varlığına tövbe ettiğinde, Allah'ın fethi Nasr'ı sana ulaştığında yolculuk sona eriyor. Değil mi? Yani demek ki insan ve Kur'an ikiz kardeşse eğer ve akile zannındaki insana aslında göğe, yerde kendini akile zanneden ama gökten ayrı olmayana Kur'an rehber olarak verilmişse o Kur'an'ın rehberliğinde son nokta nereye gidiyor?
İşte oradaki kurbiyet orada başlıyor.
İşte Hakk'a gidiyor. Hakka kurbiyet dediğimiz kalp manası, o arş manası, belki Efendimizin aliyle ben tek bir nurum dediği o B manasında buluşuyor. Ve ondan ötesine niye yol yok da yolculuk burada sona eriyor? Hazreti Ebu Bekir ne dedi?
İdrak edemiyor.
İdraki idrak edilemeyeceğini idrakti.
Ondan öteye idrak edilemeyen bir alan çünkü.
İdrak edilemez. Niye idrak edilemez peki? Niye idrak edilemiyor?
Zatının kapladığı alan.
Tamam da Akile niye mesela mürit olarak yolculuğuna çıktı, sufi oldu, gitti, hakka kurbiyet kazandı. Hak noktasında neyi fark etti ve orada hala fark edecek bir gücü var, bir erki var. Nasıl olabiliyor bu?
Fakrını,
Orada bir bilinç var çünkü. Orada hala daha bir bilinç var ama orada
evet hala daha o bilinç var. Fakrımla övünürüm derken bile orada bir hala bir bilinç var.
bir bilme hali var ama saf farkındalık alanından benliksiz bir bilinç var.
Evet.
Dikkat edersen tümel bilinçten, tümel ruhtan bir farkındalık edinebiliyor.
Evet.
Hani saf farkındalık.
O alana bir bilmişlikle, bir bilinçle, iyi veya kötü hangi bilinçle olsun, iyi dahi girilemiyor, girilemiyor.
Tanımlı bir bilinçle yine giremiyorsun, yine giremiyorsun. Ama onun ötesi için sana yol yok zaten.
Yok zaten.
Senin ben zannettiğin O algıyla zaten yol yok. O arş sınırında kalıyor. Külli akıl aşağıda kaldığı anda mutlak ben ölüyor zaten.
Ben kavramını kalktığı anda bile gene yok.
Evet, çünkü külli akıl karşısında külli nefsi buluyor. O bırakılıp da geçiliyor. Onun ötesinde saf farkındalık alanından bir bilinç var ki Hazreti İsa bunu çok güzel ifade ediyor. Birçok videoda zaten söylüyoruz. Bir bebek saflığında olmadıkça göklerin melekutuna, o tekil olan alana, o tevhid cennetine adım atamıyorsun zaten. Bunun ötesini sanki idrak edecekmiş gibi zati boyutu yere indirmek, ben oyum derken o oyla kastedilenin zati boyut olduğunu söyleyenler ne kadar büyük bir gaflet içindeler. Yani bunu ben tekrardan bu sözle beraber ifade etmek istedim. Evet, senin fark edebileceğin yegane şey şu, idrak ederek değil, idraksizlikle belki. Bir noktadan sonra benim bilincimin zannettiğim o hani yoklukla alakalı o bilincim bile ötesine geçme gibi ihtimali olmadığından Efendimiz fakrımla övünürüm dedi. Ve bunu fark eden Hazreti Ebu Bekir ne dedi? Onun idraki idrak edilemeyeceğini idrak dedi. Çünkü bir noktadan sonra soru işareti kalmıyor, bir akıl kalmıyor. Sen önce Gülsüm'ün aklıyla çözmeye, deşifre etmeye çalışıyorsun. Sonra ne oluyor? Dördüncü boyuttan sonra belki de mülhimede ilham almaya başladıkça ruh çocuğun doğuyor, o büyüyor vesaire. Külli akılla, mutlak benle sen alemi izlemeye başlıyorsun. Yine kıyas yaparak yine o akılla yürüyorsun, yürüyorsun. Birlik duygusu, biz duygusu açığa çıkıyor. Onun ötesinde sen onu da bıraktığında sadece kalp kalıyor geriye. Dikkat edersen orada selim bir akıl var. İlk akıl, ilk nur. Orada artık senin benlikle tanımlayacağın bir akıl yok. Evet.
Yakın zamanda yaşadığım bir olayı anlatacağım.
Hı hı.
Şimdi birisi var, tanıdığım birisi.
Hı hı.
Bir anda her şeyi, ya sabah kalkıyorsun, her şeyi unutuyorsun. Soru soruyorsun, zamanı soruyorsun, ismini soruyorsun. Ne bileyim, yani onun tanımlı her şeyi soruyorsun. Sadece baktığı kocaman bir boşluk yani hani.
İşte.
Orada gerçekten ne olduğunu bilmiyor, nerede olduğunu bilmiyor.
Çok güzel.
Bir şeyler var ama yaşıyor ama hani gerçekten boş yani yaşadığı şey yani. Ne senin tanımın var, ne insan olduğun tanımın var.
Ne benin tanımı var.
Ne ben tanımı var, hiçbir şey yok değil mi?
Yeme içme ya sen söyleyince farkına varıyor. Sen söylemezsen neydin o da yok yani.
O da yok.
Hani hiçbir şekilde idrak yok yani.
An içinde sunulanla hareketleniyor.
Aynen. Ve gözlerine baktığında zaten şey görüyorsun hani.
Sonrasında boş.
O boşluğu hissediyorsun.
Korku var. Ya korku derken şey bir korku hani. Tanımlayamıyor yani. Hiçbir şey tanımlayamıyor yani.
İfadesiz bir boşluk var gözlerinde.
İfadesiz aynen. Sadece böyle dalıp gidiyor yani. Böyle yuvarlak vardı siyah beyaz böyle sürekli döner gider.
Hı.
Sanki oraya bakıyormuşsun gibi hissediyorsun ya. Çünkü
Nasıl bir his peki oraya bakmak? Ne hissettirdi sana gerçekten?
ya ben sürekli onu tanımlamaya çalıştıkça şey yapıyorum hani yani onu sürekli tanımlıyorsun, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Onu fark ettirmeye çalışıyorsun ama hep boş çünkü
Ama sonu ama hep boşluğa gidiyor değil mi? Elin boşa gidiyor işte. Böyle bir şey işte.
idrak bambaşka bir şey yani.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
O duyguyu yaşayınca o an ondan sonra zaten ben hak zikrine oradan geçmiştim zaten. Ondan sonra.
Ya aynen öyle işte.
İnşallah.
Ya bazı şeyleri yaşamak lazım. Huyu da hakkı da hani bazı şeyler okuyunca değil de yaşayınca daha çok.
Yaşayınca tabii canım, sen şimdi ömrün bitse o idrak senden gitmiyor işte.
Aynen.
O müşahede olmuş oluyor bir şekilde.
Aslında kendimi görmüş oldum bir nevi aslında orada direkt. Hani yani sürekli bir tanımlama içindeyiz.
Evet, evet, evet.
Aslında hiçiz aslında. Hiçbir şeyiz aslında bir yandan da. Yokluk var yani arkamızda.
Evet.
Evet Gülsüm.
Sabahleyin Doğramacı'nın bir yazısını okumuştum da orada şey diyordu. İnsan kendine sordu. Hani ruhsallığım itibariyle ben kimim dedi. Cevap Allah-u Teala ayetinde biz size ruhumuzdan nefyettik diyor. Sorunun cevabı direkt geliyor. Daha sonra işte diyor ki insan hani bedenselliğim itibariyle ben kimim dediğinde de Allah-u Teala yine ayette ben size şah damarınızdan daha yakınım diyor.
Bitti.
O zaman ruhsal anlamda da bedensel anlamda da hala kendimize ben kimim sorusunu sormak gerçekten çok büyük cahillik oluyor hakikaten.
Kalmadı. İlk başta soracaksın. Ben kimim sorusu çok önemli bir soru. Bu beden kim, ben kimim? Bu içimdeki hissiyat, bu aşk ya da nefret, öfke nereden geliyor? Bunları ilk başta sorulacaksın ama bir yerden sonra cevapları bulduktan sonra hala o benliğe tutunmanın ne kadar salakça bir şey olduğunu insan tabii ki anlıyor.
Tehlikeli değil mi?
Kısacası yolculuk senden sana ama unuttuğun kendinden <laughs> yeniden hatırlama noktasında, hatırlama noktasındaki çaba içerisinde, çünkü Kur'an en büyük zikir.
Hatırladığın kendine.
Zikir kelime olarak neydi aslında?
Anma.
Anmak, hatırlamaktı.
Hatırlamak.
Unuttuğunu hatırlamak için senin salatın, İslam'ın şartları adı altında sana teklif edilenler hep hatırlaman için. Neyi hatırlamak? Belki de bu zannından çıkıp gerçekten kendini bulmak ve hatırlamak. Ve Sufilerin yolculukları da işte belki de o kurbiyetin gerçekleştiği o ülkede, o birlik cennetinin, o tevhid cennetinde son buluyor ve sonrasında yer ve gök birleştiği anda artık bir avatar ve o müthiş kutsi hadis belki de o birimde açılıyor. Neydi o? Çok meşhur kutsi hadis. Kulum bana farzlarla yaklaşır, nafilelerle onu severim. Sonunda onu tutan eli, yürüyen ayağı, gören gözü olurum. İşte o zaman ins an manası açılır ve an içinden, aynen Mert'in az önce ifade ettiği gibi ne olur? Onun göz bebeği olma hakikati inşallah aşikare olur diyerek yapmış olduğumuz okumayı burada bitirelim. İnşallah istifade edilen bir okuma olmuştur diyorum. Tüm canları, tüm kalbimizden, en derinlerimizden çok çok seviyoruz. Selametle kalın inşallah.
Selametle inşallah.
Selametle inşallah.
Selamet inşallah.